Dünyanın her bir noktasında yer çekiminin olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü dünyada yer çekiminin olmadığı bazı noktalar bulunmakta. Bu noktalarda diğer yerlerin aksine sular aşağıya doğru akmıyor. Arabalar kendiliğinden yokuş yukarı çıkabiliyor ve ayaklarınız yerden kesilebiliyor. Biz de bugün fizik kurallarına meydan okuyan dünya üzerindeki yer çekimsiz yerlerden bahsedeceğiz. İşte yer çekiminin olmadığı en şaşırtıcı yerler. 1. Hoover Barajı, Amerika. Videomuza Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusunda yer alan en çok turist çeken noktalardan bir tanesi olan Hoover Barajı ile başlıyoruz. Devasa barajın en dikkat çeken özelliği tahmin de edeceğiniz gibi yer çekimine meydan okuması. Barajda yapılan deneyi gördüğünüzde sizler de gözlerinize inanmakta zorluk çekeceksiniz. Bu deneyde su dolu şişenin barajdan aşağıya doğru dökülmeye çalışıldığını görebilirsiniz. Ancak sürpriz bir şekilde suyun aşağı doğru akması gerekirken fizik yasalarına aykırı olarak su havaya doğru çıkıyor. Bu deney suyla da sınırlı kalmıyor. Bilim insanlarına göre bu barajın üstünden atacağınız her şey aşağıya düşmek yerine yukarı çıkacak ve havada asılı kalacaktır. Bu muazzam olayların sebebi ise basınçtan dolayı oluşan hava akımı. Çok şaşırtıcı, öyle değil mi? 2. Crooked Ormanı, Polonya. Eğri Orman ya da diğer kullanımıyla Çarpık Orman, Polonya'nın kuzeybatısındaki bir kasabada yaklaşık 400 tane çam ağacından oluşan bir korudur. Ancak koruda ormanlar alışık olduklarımızdan epey farklı. Çünkü bu ormanda bulunan çamlar gövdelerinin bir kısmından sonra 90 derecelik bükülmeyle eğiliyor. Fakat bu durumun sebebi henüz tespit edilememiş. 1930 yılında Almanya İmparatorluğu'nun Pomeranya iline bağlı olan bölgede dikilen ağaçların ne insan ne de bir makine faktörüyle bu hale getirilemeyeceği incelemeler sonucunda belirlenmiş. Ama 1930'lu yıllarda dikildiği söylenen bu ağaçların insan eliyle bu hale getirildiği kimileri tarafından iddia edilirken kimileri de bunun ne insan eliyle ne de makine yardımıyla yapılamayacağını söylüyor. Peki sizce bu ağaçlar nasıl bu hale gelmiş olabilir? 3. Altın Kaya, Myanmar. Bu kaya altınla kaplı ve her an düşecek gibi görünüyor, öyle değil mi? Myanmar ya da Burma olarak bilinen Güneydoğu Asya ülkesinin her yeri altın kaplamalı tapınaklarla dolu. Her an düşecekmiş gibi duran bu altınla kaplanmış kayaysa tam olarak 2500 yıldır aynı şekilde duruyor. Kaya üzerine oturtulmuş pagoda ile birlikte 15 metre yüksekliğinde.
Kaya sabit değil ve herkes onu hareket ettirebilir. Ancak doğa bile onu henüz yerinden oynatamamış. Yerli halkın inanışına göre kaya, Buda'nın saçları tarafından tutulmakta. Yine inanışa göre kayayı sadece bir kadın yerinden oynatabileceği için kadınların kayaya dokunmasına kesinlikle izin verilmiyor. 4. Davasko Kayası, Arjantin. Sırada Arjantin'de bulunan yer çekimine meydan okuyan Davasko Kayası var. Myanmar'daki Altın Kaya gibi Davasko Kayası da görenleri şaşırtmayı başarıyor. Binlerce yıl boyunca bir kaya yığınının ucunda asılı halde duran kayanın ağırlığı 300 tondan fazlaymış. Yerel halk onu kontrol etmek için tavanına bir cam şişe koymuş ve şişe çatlamış. Ancak bu büyük kaya 25 Şubat 1912 yılında yer çekimine yenik düşmüş. Bu yerel halk için gerçek bir şok olmuş. Aradan geçen 95 yıldan sonra ise Davasko Kayası'nın yerine plastik bir kopyası konulmuş. 9 ton ağırlığında olan kopya büyük bir kaya parçasına sabitlenmiş olarak hala duruyor. 5. Alagöz Dağı, Ermenistan. Türkiye-Ermenistan sınırında yer alan Alagöz Dağı da fizik kurallarına karşı geliyor. Burada motoru durdurulan arabalar kendi kendine yukarı doğru ilerliyor, yani yokuş çıkıyorlar. İnsanları şaşkına çeviren bu görüntü sebebiyle binlerce turist her yıl dağı ziyaret ediyor. Ayrıca bölgenin yakınlarında yukarıya doğru akan bir nehir de bulunmakta. Bölgede yaşayan insanlar da yokuş çıkmanın yokuş inmekten daha kolay olduğunu söylüyorlar. Peki kimler daha önce yer çekimine meydan okuyan bu yola gitmişti? 6. Gizemli Nokta, Amerika. Gizemli Nokta adındaki bu yer ilk olarak 1939'da George Pruzan tarafından keşfedilmiş. Gün boyunca etrafı keşfeden George Pruzan günün sonunda başının dönmeye başladığını ve kendini hasta hissettiğini söylemiş. Daha sonra bu olayın buradaki manyetik dalgalanmalardan kaynaklandığını düşünen adam bu noktaya bir kulübe inşa etmeye karar vermiştir. Bu akıl almaz kulübede düşmeden istediğiniz hareketleri yapabilir, duvarların üzerinden bile yürüyebilirsiniz. Hatta yer çekiminin olmadığı bu noktada su dolu bardağı ters çevirdiğinizde tüm suyun havaya doğru aktığını görebilirsiniz. Çok ilginç, öyle değil mi? Optik yanılsamalarıyla ünlü Vortex bölgesinde yer alan bu mistik yere halk tarafından yasak toprak adı verilmiştir. Buradaki halk insanların gerçeği farklı bir şekilde algılamasına sebep olan güçlerin olduğuna inanmakta. Peki sizce böylesine mistik güçler gerçekten var olabilir mi? Ya da bizim gerçeği farklı algılamamıza sebep olabilir mi?
7. Şelaleler, Faroe Adaları. Şelalelerin aşağıya doğru akmasına alışkınız, öyle değil mi? Ancak Faroe Adaları'nda bulunan bu şelale diğer şelalelerin aksine ters yönde akıyor. Fizik kurallarını çiğneyen ve büyük bir mucize yaratan bu şelalelere aynı zamanda Şili'de ve Avustralya'da rastlamak mümkündür. İngiltere'de de ters akan bir şelale vardır. Bu şelale Hayfield'a yakın bir yerde bulunuyor ve gökyüzüne doğru giden bir akıma sahip. Bu yüzden şelaleden çok bir fıskiyeye benziyor. Tersine şelalenin sırrı ise rüzgar. Rüzgar o kadar kuvvetli ki aşağı doğru akan su rüzgar tarafından tutuluyor ve yukarı doğru itiliyor. İngiltere'de bulunan bu şaşırtıcı şelalenin yüksekliği ise 78 metre. 8. Gizemli Yol, Güney Kore. Tıpkı Alagöz Dağı'na olduğu gibi Güney Kore Jeju Adası'ndaki bu yolda da boş şişeler yokuş aşağı değil yukarı hareket ediyor. Yer çekimine karşı gelen bu yol sayesinde Jeju Adası turizm merkezi haline gelmiş. Her yıl binlerce turisti ağırlayan adayı ziyaret edenler bu yola gelip boş şişelerini yokuş yukarı yuvarlıyorlar. Hatta yerliler yola yer çekimi anomalisinin nerede başladığını gösteren bir tabela bile koymuşlar. 9. Hudson Körfezi, Kanada. 1960 yılında yapılan incelemeler sonucunda Kanada'nın bazı bölümlerinde yerçekimi seviyesinin düşük olduğu gözlemlenmiştir. Hudson Körfezi, yerçekiminin düşük olduğu alanların içinde ise insanları en çok şaşırtmayı başaran yer olmuştur. Buradaki yerçekimi bozukluğuysa bundan 2,5 milyon yıl önceye kadar uzanıyor. Dünyanın tektonik hareketleri sonucunda kıtalar hareket etmeye başlamıştır. Kanada'nın bu bölgesinde ise dünyadaki yerçekiminin en düşük olduğu bölgeye kadar sürüklenmiştir. Birçok ziyaretçi toplayan bu bölgede uygun koşulları yaratabilirseniz belki siz de havada durabilirsiniz. Peki kimler Hudson Körfezi'ne gidip yerçekimine meydan okuyup havada asılı kalmak ister? 10. Manyetik Tepe, Hindistan. Videomuza Hindistan'da bulunan Manyetik Tepe ile devam ediyoruz. Hindistan'daki bir yol üzerinde gerçekleşen manyetik bozulma, devasa araçları kendi kendine yokuştan çıkartacak kadar güçlüdür. Bu alandaki manyetizm o kadar güçlü ki buradan geçen uçakların belli bir seviyenin altında uçmaları kesinlikle yasaklanmıştır. Bazı insanlar bu olayın ruhani bir güç tarafından gerçekleştiğini söylese de bu olayın dünyanın manyetik alanından kaynaklanan bir bozulma olduğunu söylemek mümkün.
11. Şeytan Kulesi, Amerika. Black Hills'daki Bear Lodge Ranger bölgesinde yer alan Şeytan Kulesi doğal bir oluşumdur. Şeytan Kulesi mükemmel şekli ve büyüklüğüyle Wyoming'in simgesi niteliğinde. Özellikle dağcıların buraya ilgisi çok büyük. Sadece 386 metre yüksekliğinde olmasına karşın Everest'e tırmanabilen dağcılar Şeytan Kulesi'nin tepesine tırmanamıyor. Çünkü dik yüzeyi sebebiyle en tepeye ulaşmak imkansız ve geri dönmek daha da zor. Bu yüzden bu kulenin yer çekimine meydan okuduğu iddia edilmekte. Peki kimler bu sıra dışı dağa tırmanabilir? 12. Abdurrahman Gazi Türbesi, Gizemli Yol, Türkiye. Yerçekiminin işlemediği noktalardan biri de ülkemizde yer alıyor. Erzurum Palandöken Dağ eteklerindeki Abdurrahman Gazi Türbesi yolu görenleri şaşırtmayı başarıyor. Bu gizemli yol uzun zaman gündemi meşgul etmiş. Bu durumun türbeyle bir ilgisi olduğu gibi bir iddia hala birçok insan tarafından kabul görüyor. Ancak bu yolda biraz önce bahsettiğimiz gizemli yerlere benzer bir illüzyona sahip. Burada yaşayan birçok insan yukarı gitmenin yokuş aşağı gitmekten daha kolay olduğunu iddia ediyor. Ancak bu sadece bir göz yanılması. Yol yokuş yukarı gibi gözüküyor fakat eğim aslında tam tersi yönde. Peki daha önce bu yola gidip bu sıra dışı deneyimi yaşayan var mı? Varsa deneyimlerini bize yorumlar kısmından yazmayı unutmasın. 13. Titreşim ve ses dalgaları. Ses dalgaları yer çekiminden etkilenmez. Bu konuda yapılan bilimsel ve amatör deneyler de bunu kanıtlıyor. Mesela hoparlörlerin önünden geçen su ses dalgalarından dolayı zikzak oluşturur. Ses dalgaları görünmez olduğu için bir anda böyle bir şekil alması oldukça şaşırtıcı bir görüntü ortaya çıkartıyor. Siz de evinizde bu deneyi uygulayabilir ve ses dalgalarının yer çekimine meydan okuduğunu kendi gözlerinizle şahit olabilirsiniz. Dünyada yer çekiminin işlemediği alanlardan bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Ama videomuzu bitirmeden önce yer çekiminden kısaca bahsedeceğiz. Öncelikle yer çekimi dünyanın kütle çekimidir. Dünya yüzeyinde veya yakınındaki nesneleri etkiler ve onlara yer çekimi ivmesini kazandırır. Başka bir deyişle Isaac Newton'un yere düşen bir elma sayesinde keşfettiği yerçekimi yasası, geoid olan dünyanın üzerinde nasıl evrene savrulmadan durabildiğimizi açıklıyor. Peki bu gizemli ve şaşırtıcı yerlerden en çok hangisi sizi şaşırtmayı başardı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.